Hi dear friends, yine birlikteyiz. Bugün ilk iki üniteyi içeren bir tane İngilizce yazılı örneği inceleyeceğiz birlikte. Soru tipleri üzerinde konuşacağız. Beğenmeyi, abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Let's start. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. İlk bölümümüz invitation, yani i harfini yazacağız eğer davet cümlesi ise. Kabul cümlesi ise accepting ise accepting'in A'sı. Refusing reddetme cümlesi ise R harfi yazıyoruz karşısına. Eşleştirme yani. Hemen ilk cümleye bakalım. I would love to. İsterdim. But olduğu zaman daha önceden de söylemiştik. Genelde red cümlesi geliyor. Yine de bakalım. But I must finish my science project today. Ama bugün fen projemi bitirmem gerekiyor demiş. Bu durumda kabul etti mi? Hayır, üzgünüm gelemem dedi. Refuse'un R'si. İkinci cümleye bakalım. Sure, that sounds awesome. Tabii ki kulağa hoş geliyor. Kabul etti. O zaman accept'in A'sı. Yeah, why not? It's a great idea. Evet, neden olmasın? Harika bir fikir. Şu why not'a dikkat ediyoruz. Neden? Bu not olumsuz da olsa why not dediğimizde neden olmasın demekti. Neden olmasın demek, tamam olur demek olduğuna göre, harika bir fikir dediğine göre gidecek partiye, kabul etti. Accept. Thanks for your invitation. Davetin için teşekkürler. But yine ama dediğine göre olumsuz bir şey gelecek gibi sanki. Bakalım. I have another plan with my family. Ailemle başka bir planım var. O zaman gelemiyor. Refuse'un R'si. We are going to a rock concert tomorrow. Yarın rock konserine gideceğiz. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Soru cümlesi. Would you like ister misin demek olduğuna göre karşı tarafı davet ediyor. Invite'ın i'si. I have a nice movie. Çok güzel bir filmim var. Shall we watch it together? Birlikte izleyelim mi? Yine öneride bulunduğu davet cümlesi olarak düşünüp inviting diyoruz. 7'ye bakalım. I'm so busy on Sunday. Pazar günü çok yoğunum, çok meşgulüm ama hemen amaları reddemiyoruz. Dikkat ediyoruz devamını. I can't refuse this invitation. Bu daveti reddedemeyeceğim. Şurasına dikkat. Can't refuse. Red edemeyeceğim demek, kabul edeceğim demek. Bu daveti reddedemeyeceğim çok yoğun olsam da dediğine göre kabul etti ve accept diyoruz.
Evet, bu bölümümüzde circle dediğimiz yuvarlak içine alma, daire içine alma. Burada ne yapıyoruz? Cümleye göre doğru olan A, B şıkkı gibi düşünün. Doğrusunu yuvarlak içine alıyoruz. Buradaki konu frequency adverbs dediğimiz sıklık kelimeleri, sıklık zarfları. Never, sometimes, hardly ever gibi. Usually, never drink milk. I don't like it demiş birinci soruda. Şimdi genelde bunları nasıl yapıyoruz? İkinci cümlelere bakıyoruz. I don't like it. Sevmiyorum, hoşlanmıyorum dediğine göre olumsuz bir şey olacak. Usually genellikle, never hiç, asla demek olduğuna göre ne yapacağız? Sevmiyorum, öyleyse never hiç içmem. Usually tamamen bununla çelişiyor. İkinci cümlemize bakalım. Her zaman ya da rarely nadiren demek. Eş anlamlısı seldom, hemen burada hatırlatalım. Kahvaltı yaparım. Her zaman ya da nadiren kahvaltı yaparım. Çünkü annem diyor ki you must have breakfast. Kahvaltı yapmalısın diyor annesi. O zaman nadiren mi her zaman mı? Cevabımız always. Her zaman kahvaltı yaparım çünkü annem bana kahvaltı yapmalısın diyor. Evet, bu bölümde odd one dediğimiz ya da extrovert dediğimiz farklı olanı, yani üç tanesi bir tane grup oluşturacak, biri dışarıda kalacak, alakasız olacak, onu yuvarlak içine alacağız. Bu da sık sık yaptığımız kelime alıştırmalarından biri. Bunları dediğim gibi dört şık gibi düşünüp A, B, C, D gibi düşünüp bir tanesi hangisi dışta kalır gibi düşünebilirsiniz. Klasik olduğunda bu şekilde de sorulabiliyor. Bakalım birinci soruya. Slumber party, sleepover, barbecue party, pijama party. Hepsi parti türü. Peki ama pijama partisi, sleepover'da gece kalma pijama partisi. Pijama partisi zaten adı üstünde Türkçe'ye benziyor. Ama BBQ, barbecue'nun kısaltılışı barbecue party, mangal partisi. Öyleyse bu pijama partisi olmadığı için diğer üçü bir grup oluşturduğu için dışarıda kalıyor. Herhalde anladık nasıl yapacağımızı. İkiye bakalım. Trendy, selfish, fashionable, stylish. Bu sıfatlardan üç tanesi grup oluşturacak yine. Bakalım. Trendy, moda, fashionable, moda, stylish, tarz, moda, güncele uygun diyebiliriz. Ama selfish hepimiz biliyoruz. Bencil demek. Bencil bunlarla alakalı değil. Diğerleri hepsi de modaya uygun, trend, moda demek. Üçüncüye bakalım. Apologize, özür dilemek. Trust, count on, rely on, depend on var bir de burada, bu yok. Bu üçü hepsi de güvenmek demekti. Ama apologize bilmiyorsak söyleyelim. Özür dilemek demek. Güvenmenin dışında bir kelime olduğu için dışta kalan apologize. Dörde bakalım. Terrific, excellent, unbearable, great. Şimdi terrific'e dikkat. Bu terrible adlı kelimeyle karışıyor bazen. Şuraya yazayım hatırlatmak için. Terrible berbat demek, olumsuz.
Kötü demek. Olumsuz bir kelime. Bunun zıttı, zıttı demeyelim ama yani birbirine benzediği için biraz karışabiliyor. Terrific ise olumlu bir anlamı var. Bunun olumsuz bir anlamı var. Bu müthiş, harika demek.
Müthiş. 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 Müthiş.
Müthiş. Peki bakalım. Excellent, unbearable, great. Geriye bunlar kalıyor. Müthiş, harika. Bu da harika. Unbearable katlanılmaz demek. Bir kere hem anlam olarak uymuyor hem bu olumsuz, katlanılmaz, dayanılmaz demek. Öbürleri hepsi harika, müthiş anlamındayken bu olumsuz kaldığı için bunu dışarı attık. Evet, şimdi şöyle bir bölüm var. Fill in the blanks, boşlukları doldur demek. Böl diyorsa genelde zaten yukarıda size kelimeler verecek, yerine koyacağız. Tom's birthday party. Tom'un doğum günü partisi. Bu bir parti türü. O zaman başlığına bakacağız. What type of, what kind of party is it? Biz buna ne diyeceğiz? Event. Çünkü event'in anlamı etkinlik. Yani ne tür bir etkinlik, ne tür bir parti? Doğum günü partisi. O zaman buraya yazıyoruz event. Peki 3rd November 2017. Burada bir tarih var, bir zaman var. O zaman bakalım tarih ne demekti? Date. Yazıyoruz hemen, bu kadar basit. Eğer burada günde ayırsaydı o zaman day'de olsaydı günü de eklerdik. Burada böyle bir şey yok. 7 p.m. yani 7 o'clock. Bu bir saat. Hemen saat ne demek bakıyoruz. Time ve yazıyoruz başlığını. Time. Beach cafe, sahil kafede, yani bir kafede yerini söylüyor. Yer ne demekti? Place ya da bu sene eğer öğretmeniniz onu daha çok kullanmayı seviyorsa location da yer, konum demek. Bunu da kullanabilirdi burada. İşte bu. Evet, sanırım öğrencinin en sevdiği, zevkli bulduğu ve kolay bulduğu bölüme geldik. Resimli bölüm. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Bulalım kahvaltı yapma resmini hemen. Bakalım şurada. Hemen o zaman yapıyoruz. Yazıyoruz. Have breakfast. Peki yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen şuradan siliyoruz. Geriye neler kaldığını görüyoruz. Azaldığını görüyoruz. Slumber party. Ha, diyelim ki şimdi bunu bilmiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Atlıyorsunuz devamlı. Burada uzun uzun vakit kaybetmeyin ya da kafadan sallamayın. Geriye kalan neyse odur zaten son iki tane. Bu bildiğiniz bir yöntem. Slumber party biz yapalım. Pijama partisi olduğuna göre pijama partisi demek yastık savaşı demek. Öyleyse hemen buraya slumber party diyoruz.
Bu nasıl çözüldüğünü siz gayet iyi biliyorsunuz. Resimli olacağını düşünüyorum eğer klasik yapıyorsa öğretmeniniz. Testte de zaten yeni resimler yer alacaktır. Bu bölümden korkmayın. Gelelim genelde tüm yazılılarda yer alan metin okuma parçası. True false yapacağız burada. Bunu anladık. Önce cümleleri bir göz gezdiriyoruz. Hemen doğrudan şuraya dalmıyoruz. Bir bakalım. Recep gets up at 7 o'clock all the time. Recep 7'de kalkar her zaman. Always yani. He goes to middle school. Ortaokula gidiyor. Okula on foot, yürüyerek gidiyor. Bakacağız yürüyerek mi gidiyormuş, servisle mi? He brushes his teeth after breakfast. Dişini fırçalıyor mu? Fırçalıyorsa bu kahvaltıdan sonra mı? He does his homework after dinner. Akşam yemeğinden sonra ödevini yapar. Bakalım akşam yemeğinden sonra mı yapıyor, önce mi? Başlayalım şimdi. Merhaba, ben Recep. I'm a student at secondary school. Az önce ortaokulla ilgili bir şey söylemişti sanki. Bunu bir altını çizelim. Bakalım. Şurada middle school, ortaokul diyordu. Aynı şey, ikisi de ortaokul. Bakalım bir dursun. My typical day starts at 7 o'clock on weekdays. Hafta içi, bakın şuna dikkat edin, weekend hafta sonu, weekdays hafta içi. Hafta içleri tipik, standart bir günüm saat 7'de kalkarak başlar. Ve kahvaltımı 7.10'da, 7'ye 10 geçe yapıyorum, başlıyor. Kahvaltıdan sonra dişlerimi fırçalıyorum. Diş fırçalamakla ilgili bir şeyler olduğu vardı sanki soruda. Oranın bir altını çiziyorum. Kaçta kalktığını söylediyse onu da altını çizebiliriz. I get dressed, giyiniyorum ve evden 8'de ayrılıyorum. I walk to school, okula yürüyorum. Sanki de az önce yürüyerekle alakalı bir şey söyledi. Yürüyerek gidiyorum, yürüyorum. Aynı şey yine eşleşti. Bir şeyler lazım olacak orada bize. Because it is near to my home, evime yakın olduğu için. Çünkü evime yakın. O yüzden yürüyormuş. Gerek yok servise. My classes, derslerim 8.30'da başlıyor. Ne zaman finish, ne zaman bitiyor? 2.30 PM. Yani 2.30'da öğleden sonra bitiyor. Okuldan sonra genellikle futbol oynarım arkadaşlarımla okul bahçesinde. I'm skilled at, bir yeteneği varmış. Ne konuda yetenekliymiş? Futbol. Demek ki sık sık oynuyor. I come home at 3:30 p.m. 3.30'da eve geliyor. Bir saat oynuyor demek ki okul bahçesinde arkadaşlarıyla futbol oynuyor. Then, daha sonra da have a snack and have a rest for a while. Have a snack, bunu geçen yıldan hatırlıyoruz. 2 yıl önce de vardı hatta. Bir şeyler atıştırıyoruz ve bir süreliğine have a rest, dinleniyoruz. Dinleniyormuş. I have dinner with my family at 6 p.m. Akşam 6'da ailesiyle birlikte akşam yemeği yiyormuş. Akşam yemeğinden sonra I have do my homework. Hemen hatırlıyoruz. Şurada bir yerde ödev vardı. Hemen homework cümlesinin altını çiziyorum ve birazdan oraya dönüp bakacağım. İnternette geziniyormuş. Yine ne zaman? Akşam yemeğinden sonra. Bir de müzik dinliyormuş akşam yemeğinden sonra.
En sevdiğim favori şarkı türüm, müzik türüm neymiş? Slow. Slow, yavaş şarkıları seviyormuş. I like reading book before I sleep. Dikkat, uyumadan önce kitap okuyorum. Before'lara, after'lara dikkat ediyoruz. Kitap okuyormuş yatmadan önce. I go to bed at 10 o'clock. Saat 10'da da yatıyormuş. Klasik bir daily routine. Bakın şimdi bu alt çizdiklerimize odaklanalım. Hepsini kafamızda baştan sona kadar okurken başını unutmuş olabiliriz. Bu yüzden bu şekilde altını çizersek birazcık daha nereye bakacağımızı biliriz. Recep saat 7'de kalkıyor demişti. Hemen dönüp bakıyorum, altını hafiften çizmiştim. My typical day starts at 7 on weekdays. Hafta içi 7'de kalkar. Doğru ama all the time demiş. Her zaman demiş. Yani always. Hafta sonu belki de geç kalkıyor. Bunu bilmiyoruz. Doğru mu acaba? Her zaman 7'de mi kalkıyor? False. Yanlış. Çünkü her zaman 7'de kalkmıyor. Peki devam edelim. He goes to middle school. Ortaokula gidiyor. Middle school, secondary school demek. Evet, orada öğrenciyim demiş. True. True'nun T'si. He goes to school on foot. Yürüyerek gidiyor. Herhangi bir school bus, bus, drive, car, böyle arabayla alakalı hiçbir şey yok. Servisle alakalı bir şey yok. Walk var, yürümek. Evet, yürüyerek gidiyor. He brushes his teeth after breakfast. Kahvaltıdan sonra dişlerini fırçalıyor mu? After breakfast I brush my teeth. Bakın buradaki her şey tamamen paragrafta yer almak zorunda zaten. Yani başka nereden bulacaksınız bilgiyi? Bu yüzden bu bilgi de var burada. True. Yorum yapmıyoruz paragraflarda, tıpkı diğer derslerde olduğu gibi. He does his homework after dinner. Bakalım akşam yemeğinden sonra mı yapıyordu ödevini? After dinner I do my homework. Evet, akşam yemeğinden sonra ödevimi yaparım diyordu. Bu da true. İşte bu kadar. Son bir bölüm daha göstermek istiyorum. Birinci ünitenin konusunda personal traits dediğimiz kişisel özellikler vardı. Bunu daha çok nasıl çalışmıştık? Good friend, bad friend, true friend, false friend gibi ya da iyi arkadaş, kötü arkadaş özellikleri. Bunları da sıfatlarla öğrenmiştik. Şimdi biz bunu bu şekilde sıralayalım. Bakalım. Good friend, iyi arkadaş özellikleri, kötü arkadaş. Öyle iki türlü yapabilirsiniz yine. Ya iyi arkadaş deyip önce bir olumluları seçersiniz ya da doğrudan sırayla gidebilirsiniz. Tercih sizin. Ben şimdi şöyle yapmayı tercih edeceğim. Bir de bu yöntemi görün bakalım. Jealous, kıskanç. Eksi koydum. Understanding, anlayışlı. Artı koydum. Birazdan hangisi eksi hangisi artı karşısına yazı vereceğim. Generous, cömert. Hatırlamıyorsanız da atlayıp geçin. Sırası önemli değil. Öğretmeniniz puan kırmayacaktır. Doğru sıraya göre yazmadın diye. Belli bir sırası yok sonuçta. Generous, cömert, eli açık. Para vermeyi seviyorsa olumlu. Selfish, bencil, balık, bencil. Arrogant, kibirli, kendini beğenmiş. Yine olumsuz. Honest, dürüst.
Fair, adil, adaletli, olumlu. Unreliable, adı üstünde zaten un var, güvenilmez. Helpful, yardımsever, olumlu. Stubborn, inatçı, olumsuz. Sneaky de sinsi. Bunların hepsini ezberlemiş olduğunuzu düşünüyoruz, umuyoruz. Bu en önemli bölüm birinci ünitede zaten biliyorsunuz. Kabul red cümleleri haricinde. Haydi şimdi bunları yerleştirelim. Good friend, iyi arkadaş özellikleri. İlki neydi? Understanding. Generous, artı koymuştum. Artı koydum, hepsini yazıyorum. Geriye kalan eksileri ekleyelim şimdi. Jealous, kıskanç. Bir yandan da tekrar etmiş olduk kelimeleri. Selfish, bencil, kendini düşünen. İşte bu kadar. Kaç puansa buraya full çekmeniz dileğiyle.
Evet arkadaşlar, ister sadece tekrar amaçlı çalışma kağıdı olarak kullanın, ister yazılı öncesi. Videomuzu bitirmeden önce küçük bir soru. What did you learn from this video today? Bugün bu videomuzdan ne öğrendiniz? Hangi bölüm en çok hoşunuza gitti ya da hangisinde en çok zorlanıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz mail adresim ekranda göreceksiniz. Oraya da yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve hala değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. LGS İngilizce yolculuğunda yeni videolarla görüşmek üzere. See you, bye.